AK Parti Genel Başkan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim çalışmaları kapsamında teşkilatlara İstanbul'da ikamet eden Elazığlı Abbas amcayı örnek gösterdi. Erdoğan, Elazığlı Abbas amcamız son nefesine kadar bu yolda samimiyetle mücadele etti dedi. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı tarafından Nef Stadyumunda İstanbul'un Sözü, Birlik, İrade, Zafer programı düzenlendi.
Gece gündüz demeden çalışan, mücadele eden, ter döken her bir kardeşime şükranlarımı sunuyorum.
Programda konuşan AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, teşkilatlara Elazığlı Abbas amcayı örnek gösterdi. iki bin yirmi üç seçimlerine kadar her haneyi en az iki, hatta çok fazla ziyaret ederek sahada en küçük bir boşluk bırakmayacaklarını dile getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Elazığlı Abbas amcamız son nefesine kadar bu yolda samimiyetle mücadele etti ifadesinde bulundu.
Amacımız genel merkezimizde, milletvekillerimizde, kadın ve gençlik kollarımızda, il ve ilçe teşkilatlarımızda, belediye başkanlarımız ve meclis üyelerimizde, mahalle temsilcilerimiz ve sandık görevlilerimizde, velhasıl AK Parti ailesinin tüm fertleriyle İstanbul'un dört buçuk milyon hanesinin on altı milyon İstanbullunun istisnasız hepsine ulaşmaktır. Aynı çalışmayı inşallah seksen bir vilayetimizin tamamında gerçekleştireceğiz. Hamdolsun AK Parti teşkilatlarında tüm bu vasıflara sahip binlerce, on binlerce, yüz binlerce dava arkadaşımız var. Pendik'teki Elazığlı Abbas amcamız da bunlardan biriydi, doksan bir yaşında.